Evrencim çok teşekkür ederim. Eyvallah bu arada. elli abonelik için. Güzel. Bugün yayına güzel bir başlangıç verdik hocam. Bu neymiş Burak? Ee, izlenen üç bin saat. üç bin kazanılan sadakat puanı beş milyona yakın. Gönderilen sohbet mesajı altı bin. Bu ne oğlum amına koyayım? Ne yaptınız ya? Hakemi. Lan ben üç bin saat yayın açmamışımdır ya. Vay amına koyayım. Dur bakayım. O ne? O klip gelmiş bir tane. Paul yazmış bir de.
Hayır hayır.
Ha.
Etrafına. Buradan çizgisine.
Abicim bunu izledik ya. Bunu izledik ya. Bunu izledik ya hocam ya. Allah Allah. Dur bir Discord'a bir gireyim ya. Selamünaleyküm genç ve genç kalanlar.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz bakalım?
Hoş geldin ya dost.
P G.
Ne yapıyorsunuz bakalım aslanlar?
Finals.
Oyun oyna maç. Sen?
Ben yayındayım da ne oynuyorsunuz?
Ee, Finals.
Finals oynuyoruz kafede.
Bunlar Finals oynuyor ya.
Oğlum siz nereden buluyorsunuz böyle bok beleş oyunları? Ben anlamıyorum ki yani sizi ya.
Ama güzel oyun.
Değil.
Sardı.
Rami bu ne? Ee,
Rami.
Benimki.
Bu toplulukla Ben, Çağrı Ergün, Hobbit Demo, Sercan Vurma, Bonesaurus.
Ama ne demek ki?
İyi güzel, ben birinciyim. Bu emotlar ne ya?
Sağdakiler.
He.
Benim, benim, benim emotlarım.
Nonni misin oğlum sen?
Öyle...
Ne yiyor ya?
Boş ver. Ya bir şey diyecektim de vazgeçtim.
Begüm'e mi atıyorsun bunları?
Abi bari sen yapma ya.
<laughs>
Bari sen yapma ya.
Niye oğlum?
Ya zaten bugün Bone yayında bana ne diyordun Bone sen?
Ne diyordu sana?
Ee,
Dedim ya.
Sen tam sen bir şey anlatırken Begüm chat'e geldi. Random falan attı ya.
Baba,
Bone'ye ben özelden şey demişim. Begüm'ü seviyorum falan demişim böyle.
He, aşığım.
Bone de bunu
Eray bana dedi ki Begüm'e aşığım, onu çok seviyorum falan yazdı özelden.
E abi?
Bone yine bugün ortalığı karıştırdı ya.
Ha, tam bunu derken, tam bunu derken ben kendimi savunmaya çalışırken chat'e Begüm geldi, o kadar. Öyle.
Bir dakika abi, C S iki oynamayın diye bir uyarı geldi hocam.
Hocam olay şu.
Evet.
C S
Ferit abi, Ferit abi anlatıyor.
Evet, Eray oynama.
Buyurun Ferit abi.
ikide bir oylama falan açıyorsun ya adamı kicklemek için falan.
Evet abi.
O kicklemek için oylama açıldığında insanlar senin I P'ni e, direkt e- erişebiliyorlar.
Evet.
Ve direkt senin Steam'ine, I P'nden Steam'ine, hatta bilgisayarında komutlar bile çalıştırabiliyorlar.
O nasıl oluyor amına koyayım ya?
Ya bununla bir sürü dolandırıcılık da yapılmış. O yüzden C S iki bir süre oynamamanızı öneriyorum. Ee, sıkıntı çıkmaz. İnventörünüz gitmesin.
Ulan amına koyayım ya. Ben var ya siksen girmem var ya, beni büyük ihtimalle envanterim falan hepsi soyarlar ha. Ben girmiyorum aga. Ben ne diyorum?
beşe beş.
Ben ne diyorum? Bu hızlıca amına koyayım niye bunlar hani falan hani deniyor yani abi C S falan yapalım diye. Kolpa mı? Oğlum niye kolpa olsun ya? C S'nin yani belli başlı problemleri oluyor zaten. Bak bu da bil... Gir amına koyayım. Sen girsene ko kolpa diyen. Gir lan.
Gir C S'ye gir ya. Gir. Gir e, ebeğin amını görürsün. Gir bir gir. Pezevenk. Adam burada uyarıyor diyor, kolpa diyor adam.
Haberiniz olsun. Hatta bununla ilgili bir tane şey vardı.
Allah Allah. Gireceğim ama neyim var? Oğlum Steam hesabınız falan gider bak. Yapmayın. Vallahi billahi bak bu C S'nin de bir ara neydi? Steam profillerine Cyber anlatıyor. Cyber'da ne kadar hani doğru bilmiyorum ama adamların profiline falan bakınca bile bir hani sıkıntı oluyormuş yani, anladınız mı? Girmeyin, sıkıntı yani harbiden. Zaten şurası oldu dolar kuru zaten. Ondan sonra ağlayacaksınız abi hesap mesap gitti diye. Yapmayın ya.
Ne yarraklı bir adam.
Bak.
Amına koyayım girin, ben çalacağım hesabınızı lan. Girin lan Steam'inize. Kapatıyorum yayını. Ben yapacağım bu işi şimdi.
Bak buradan votu açıyor. Kick oylaması açılıyor.
Evet.
Buradan dosyayı
Orada galiba yasal olmayan bir şeyler görüyorduk ama yani sardı da yani izlenirdi hocam valla. Kahve.
Ha.
Bunlar başımıza neden geliyor hocam?
Ne hocam?
Mesela bu adam yani oylama başlattığı zaman nasıl bizim I P adreslerimizi görüyorlar?
Normal ki kanka, bu çoğu oyunda mevcut.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Hacı Umut. Nasıl oluyor?
Şimdi <clears throat> siktir et ya. Peer to peer denen bir olay var.
Evet.
Bu bazı işlemleri e, kolaylaştırıyor ve sunucu yükünden kaldırıyor.
P.
Burada ne oluyor?
Evet.
Mesela örnek vereceğim. Feign'le mesela aslında bir sunucu sunucu bir, bir kişi ya.
Evet.
Mesela Hobbit. Mesela Hobbit o sunucudaki herkesin aslında teknik olarak I P adresini biliyor.
Evet. Siktir.
Anladın mı? Hani bu, bu işte bu peer to peer olan sistemlerde demek ki oylamayı da bunun içine dahil etmişler. Mantıken konuşuyorum. Hani bu zaten şey yapmaya gerek yok. Görev yöneticisini açıp ağ izlemeye girseler zaten görecekler yine. Aynı şekilde.
Ya siktir git lan amcık. Allah Allah.
Oğlum biz zamanında Enikera'yı böyle yakaladık ya G T A'da. G T A'da peer to peer çalışıyor.
Lan oğlum Enikera'yı vurduğumuzu niye falan söylüyorsun oğlum ya? Allah Allah. Enik Eray öldü arkadaşlar. Enikera'yı vurduk. Kendisi bizim mafyayız abi biz. Anlatıyorum. Baronumuz Niyazi. Niyazi Baron sinirlendirdiler. Ondan sonra Enik Eray bizle uğraşıyordu. Ondan sonra Enikera'yı vurduk. Bu kadar basit. Baron, Baron Niyazi aldı kalemi.
Helal olsun. Helal.
Aldı kalemi şöyle kırdı. Öldürdük amına koyayım. Yanlış mıyım Baron Niyazi?
Öyle de demeyelim de Eray.
Ya siktir git. Bu, bu da bu da var ya
Ha, hemen de role giriyor. Hemen de role giriyor
<laughs>
Hemen
hemen amına koyayım.
ya.
rollendi ya.
Eyla eyla.
Bu da var ya harbiden hemen şey ya bu da. Bu ne abi? Dur bir özetime bakmadan önce bunlar ne? Şitra yine bir şey yapmış.
Soluksuz uçalım göklerde. Zincirlerinden aşka kanalım seni.
Bu ne amına koyayım.
Ya bu Ebo bu ne amına koyayım yine vardı ya.
Abi kulaklar. Yediler kulaklarımı. Allah Allah. Şimdi Twitch özeti iki bin yirmi üç. Öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bir yılın daha sonuna geldik. Umarım yeni yıl, yani yavaştan sonuna geliyoruz. Hani on birinde bitmiyor da. Yeni yıl umarım hepimiz için sağlık, mutluluk, para, güzel ilişkiler, güzel e, zamanlar olur umarım.
Para. Para.
Öncelikle. E, öncelikle iyi düşünelim, iyi olsun her zaman. Ben hayatta artık saldığım için hani iyi düşünemiyorum, anladınız mı yani? O yüzden siz yine de güzel, geleceğe güzel tarafından bakın yani, anladınız mı? Ben bitti oğlum, benim için hayat bitti.
Para.
Vallahi billahi. Diyor ki yıla geçtiğiniz iyi oyundu diyor. Ee, başlayalım diyor. Arkadaşlar beni iki bin yirmi üç yılında on iki milyon toplam mı izlenmişim ben?
Evet, on iki milyon saat izlenmişsin.
Evet. Evet. on iki milyon saat izlenmişsin.
on iki milyon saat izlenmişim. Bunu sponsorlara atalım bu arada. Bu çok iyi bir rakam.
<laughs>
iki yüz yetmiş iki yayın yapmışım. üç yüz altmış beş günde. Yani pardon, daha bitmedi bu arada. Ee, yirmi gün çık üç yüz altmıştan üç yüz kırk beş gün değil mi? üç yüz kırk beş.
Evet.
Yani yetmiş üç gün off day vermişim. Normal bir ee, memurlar gibi olmuş galiba bunlar. Bugün de say iki yüz yetmiş üç hatta. Ee, ondan sonra beş kategoriler ne bu?
Helal olsun.
Porno falan mı? Anlamadım. Benim kanalda galiba dört yüz yirmi yedi bin klip mi alınmış?
Hayır, kliplerin toplam izlenmesi dört yüz yirmi yedi bin.
Ha.
Yapılan klipler diyor ama.
Anladım.
Ay, al, bir şey, dört yüz yirmi yedi bin klip alınması imkansız bence.
Ben
Niye oğlum? Bütün sene boyunca diyor.
Tamam da imkansız bence.
bence de imkansız gibi ama bilmiyorum.
Yani mantığa göre her yayın ortalama bin klip alınması lazım.
Hızlı ilerleyemiyorum.
Hatta daha fazla.
Tamam da
Hızlı ilerleyemiyorum.
Nasıl ilerleyemiyor?
İnemiyorum aşağı.
aşağı kaydır.
Aşağı kaydıramıyor mu?
İnemiyorum. Olmuyor.
Tam bu kadardır o zaman senin özetin.
Yo, daha fazla olması lazım.
Nereye bitti?
Baba bu ne bu? Bu nasıl bir ekran bu? Ne oluyor burada ya? Oğlum niye
F beş at F beş.
Oğlum dört yüz yirmi, dört yüz yirmi yedi bin
niye öyle oldu ya orası?
Kanka aynı
iki yüz yedi.
He he.
Kanka sana gelince her şey zaten bozalıyor.
lazım. İzleyici olarak seçmen
Dur.
Şey bozuluyor. Bozalıyor ki bu.
lazım kendini.
Yayıncı.
Ancak iki hafta, bir hafta.
He he tamam. En iyi yayında izleyici sayısı otuz dört bin izlenmişim ben.
Ah.
Bu galiba salon yayını mıydı?
Abi bir şey söyleyeceğim.
Ee, şeyde yayın olabilir ya. Neydi? Kadın çağırdık ya, cinsellik.
Kadın
Abi o ne demek
Kardeşim
çağırdık ne ya?
ya?
sen aptal mısın ya? Barzo musun ya
Kanka
Cinsellik.
sen?
adamın...
Ne yayınıydı o ya?
Hayır, psikolog yayın... Kardeşim psikolog yayını iki bin yirmi iki yılında, bu yirmi üç yılından bahsediyor. Mal mısın sen?
yirmi ikide miydi o? Amına koyayım, zaman ne çabuk geçiyor.
Abi.
Hayır bir de...
Aptal kadın çağırdık diyor bir de ya.
Evet bir de kadın çağırdık diyor ya.
Abi.
yirmi üç milyon sohbet mesajı. Ebe amı kanalın anası sikmişsiniz.
<laughs>
Hani yirmi dört milyon sohbet mesajı okey de dört yüz yetmiş bir klip mi okey değil?
Bir yazmayın amına koyayım ya. Allah Allah.
Bir o klip çok saçma değil mi ya?
Ben de anlamadım.
Oğlum on bin kişi izliyor minimum.
Tabi
Herkes bir klip alsa bir yayında on bin klip çıkıyor zaten.
arkadaşlar sadece sohbette bir, iki ras
Çok saçma. Alınmıyor ki o kadar.
dört, beş, Valorant dört, G T A.
Ah lan.
Ana G T A. Bayağı G T A'yı şu an salla sallamışız ha kanalda.
Eray disco lan Rust'ın yanında senin fotoğrafın var lan Eray.
Ha?
Anlamadık.
<laughs>
Amına koyayım.
Ha, eyvallah eyvallah buraya.
Ya, Of abi ya.
Tamam oğlum ya. Favori iki Türkçe ERO T V.
Ama kaçtı bu arada. Şeyi.
Tamam.
ERO T V.
Oğlum siz salak mısınız? altı yüz seksen üç bin kere niye kullandınız bu emotu?
<laughs>
Bunlar ne amına koyayım ya? bir milyona yakın neredeyse mesaj atılmış Eray Kangal'la ya.
Ha.
Ebe amı. Oğlum bura kumarhane olmuş amına. üç mil üç milyar sadakat puanı kullanıldı ne demek ya?
üç
Kumarhane mi? Öyle demeyelim de Eray.
Kumarhane işletmişiz ama.
Vallahi öyle. Vallahi bak. Keşke para olsaydı bunlar ya.
Nasıl?
Topluluk kurdunuz. Arkadaşlar yeni takipçi üç yüz altmış bir bin takipçi almışım bu sene. otuz sekiz bin abone almışım.
Hayırlı olsun.
on üç bin hediye abonelikten gelmiş. Hype Train sekiz yüz kırk. Ne olduğunu anlamadım.
sekiz yüz kırk kere Hype Train görmüşüz.
tane Hype Train çıkmış.
Anladım. Her türlü co-op yaptınız demiş. Baskın atmışız. bin kişi bize baskın atmış. Alınan takip çağrıları ne olduğunu anlamadım. Ee, en parlak hayranlarınız.
Anne Yok değil.
Arif Bay, Ahmet Suer, Arda Valo, Ayaz, Mehmet, Ramon Sanchez, Exroman,
Adem Reis'e bak.
Kanka Adem Reis'e baksana ya.
Adem Reis, Aziz Bey.
<laughs> Allah Allah.
Bunlar yani en çok büyük ihtimalle sohbette olan insanlar mı bunlar? Sanırım onlar ya da
Bence en büyük çoğu, en çok destekleyen olabilir. Çünkü Arif abi öyle ya.
Ama
Arif abi chatte aktif olan bir insan değil.
Öyle mi?
Eray yayın özele bak, hayranımsın lan.
Allah Allah, sayılmaz. <laughs> Lan ne- oğlum ben mi yaptım?
Beyler selamünaleyküm.
Oğlum ben mi yaptım?
Aleykümselam.
Aleykümselam. Oynadığınız için teşekkürler. E para yok mu para?
Para yok mu?
Tamam.
Senin izleyenlerine bakalım.
Yayıncı olarak baktık.
Senin izlediğine bakalım.
İzleyiciye bakalım hocam. İzleyici olarak ne yapıyorsun?
Ekran
Ekranı versene abi bize de.
Eray ekran versene bize harbi.
Ekran versene.
Ben, ben niye bu kadar az izledim?
Bize de ekran verebilir misin?
Tamam kardeşim, niye aynı şeyleri söylüyorsun? Vereceğim amına koyayım ya.
Ulan kalp sere patladı ya o sefer de.
Allah Allah.
Pardon, özür dilerim.
Bu az bir süre mi bu?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kanka bence ortalamanın üstünde bir süre.
Öyle mi?
Yani evet.
Anladım.
Kaç gün yapıyor?
Ee,
Eray seksen doksan gün şey izlemişsin. Twitch izlemişsin.
Ben e, şöyle şöyle
Abi bo bozuk.
Ben araya koymuşum.
ben bizim ekip haricinde birinin çıkacağını düşünmüyorum. Bakmadım bu arada. Var mı iddiaya giren bende?
Zaten izlemiyorsun ki başka kim.
Ben çünkü yani harbiden Twitch izleyen bir insan değilim artık. Bayağıdır izlemiyorum hem de. Elraenn diyen var. Ahmet abi diyen var. Ben zannetmiyorum. Tamam bakalım.
Abi Nim Nimpi'ye çıkabilir belki.
Nimpi'ye çıkabilir belki, evet. Ee, bu ne lan?
<laughs>
Bu ne oğlum, altı kere mi ifade kullandın?
Lan oğlum başka bir şey kullanmadın
Kanka altı kere ifade sadece.
Bot atmıyor mu ya?
Yazmıyorum ki oğlum.
Ha.
Buenos Aires dans atmış ya.
Sohbet altı bin mesaj göndermişim.
Oha.
Sevgi hedi- Oğlum bini- Hype Train
Hepsi order büyük ihtimalle.
Hepsi order büyük
büyük ihtimalle. Ee, topluluğu yalnız bırakmadınız. Yapılan moderatör işleminde otuz beş, denetlenen kanallar yedi.
Aferin.
Eray az
Çalışıyorsun, çalışıyorsun.
Eyvallah. Ey, sağ ol
Az çalışmış ama otuz beş az.
Aslan.
Allah, sağ olun abiler.
Helal olsun. Çalıyor ama çalışıyor, helal olsun.
Allah.
<laughs> otuz beş kişiyi banlamış kanka direkt.
En iyi Twitch'çi, en iyi Twitch'çi ben miyim hocam?
Evet. Bu yıl sana geldi.
Bu yıl benim o zaman. Sikerim ödülüm ödülü kimse almasa en iyi Twitch'çi benim hocam.
Tamam.
En iyi Twitch'çi benim. Onu söyleyeyim.
Muhteşem moderatör.
Kategori şampiyonu ne peki tam olarak?
En iyi Twitch'çi, kategori şampiyonu. Ya bu porn bu çok yanlış bir şey bu ama ya harbiden. Muhteşem moderatörmüşüm bir de. Teşekkürler.
Helal olsun.
Sohbet rozeti açmışım iki bin yirmi üç yılında galiba beige aldık buraya. Evet. Sercan,
En çok izlenen kanal Sercan.
Hobbit, Bone, Ayberk, Barış.
Ben neredeyim? Orospu çocuğu.
Ya yayın mı açıyorsun? Amını götünü şimdi beni delirtme burada ya. Bu arada
E, eskiden burada Ebo olurdu. Aa.
Ebo olmazdı kanka. Ebo nasıl olsun?
Aynısı- aynısı
Adamlar aynı zaten ya.
Harbi amına koyayım ya, Ebo
Salak orospu çocuğu. Hayır geçen yıl yoktu ki Ebo zaten.
Kanka bir dakika, dur, dur, Dur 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 dur. Ma- Sayın sayın gerizekalı.
Doğru, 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 doğru. Ya bir klip çıksın dedim.
Bak,
Hani bir
dur, bana mı diyorsun, Barış'a mı diyorsun?
yok, yok, yok. Yo ben sana onu büyük ihtimalle direkt olarak hani ciddi bir şekilde söylediğini gayet iyi biliyorum. Şimdi Yüce- Yüce Rabbim, Yüce Rabbim seni hayvanlardan ayıran bir özellik olarak sana bir beyin vermiş değil mi?
Yok vallahi set bas olsun diye yaptım ya.
Bunu kullan diye. Hani sana bunu kendi hür iradenle kullan diye bir beyin vermiş değil mi? Değil mi? Evet de bana. İnanmıyorsan bilmem.
Ben Eros Post'a post çıkarmak istedim.
Tamam kanka.
Bu arada Yüce Rabbim dedi.
Vallahi.
Müslüman, güzel.
Sercan Zurna izlemişiz. Ee, Hobbit Emo izlemişiz. Buenos Aires izlemişiz. Ayberk izlemişiz. Barış'ı. Büyük ihtimalle buranın bir sonraki gelecek insanı da Ekrem abidir bence. Eğer olsaydı. Ekrem abi izledim.
E ben
Ekrem abi en başta banlı olmasaydı en başta
Baran kardeşim şunu anla artık. Seni izlemedim.
Oo.
nasıl izlemem oğlum, her yayınımda chattesin.
İzlemedim.
İnkar etme oğlum bak chat gibi davran.
Yayını durdurup chat'e katılıyor.
Hayır, hayır.
Chat gibi davranıyor anamına.
Ben ben seni izledim ama genel olarak bu adamlardan seni az izledim çünkü neden? Bu adamlar hep online şey yayından sonra oyun oynadığımız için ben bu adamları izledim, anladın mı? Sen o sıralarda bunların yayınlarında, bu adamların yayınında oluyordun yani.
Ay ben yayın açmıyorum diye izlemedin ha.
Eray geçen yıl nasılmış biliyor musun seninki?
He.
Kemal varmış yüz kırk dört saat, Hobbit yüz otuz beş saat, Bone yüz yirmi üç saat, Ayberk yetmiş yedi saat.
Vay be.
Geçen yıl böyleymiş seninki.
E sen ne açmıyorsun amına koyayım? Adam akıllı.
Ne?
Ha, pardon Grand
Kime diyorsun?
Bu klibi niye köpek var ya?
<laughs> Bu klibi seversin.
Sen niye bu kadar seviyorsun?
<laughs>
Acaba köpekten ötürü mü?
Abi ne yapıyorsun? Ne oluyor? Twitch'te mi köpek şakası falan yapıyor amına koyayım? Hayırdır yani?
Bir izlesene, çok merak ettim kanka. Bir izlesene.
Bu klibi seversiniz Kıps.
Bakalım ya neyi severmişim ben harbiden ya.
Abi bizim ekrana da ver.
Verdim dur.
Abi bu niye kurban olayım Sercan?
What's up mother fucker? You understand mother?
Ha, bu büyük ihtimalle Sercan'ın ee, yayını çok izlediğim için öyle olmuş bu. Oynadığınız için teşekkürler. Ee, evet böyleymiş.
Oynadığınız için teşekkürler mi?
Anlamadım ne yapıyor. Topluluk ne amına koyayım ya bu arada.
Evet, genel olarak Twitch'ten bahsediyor.
Kanka, Twitch.
Twitch'in başarımları.
Twitch'in baş... neymiş Twitch'in başarımları çok merak ettim.
Genel Twitch.
elli milyon kere çökmek.
yüz dört milyon story izlenmiş. Ee, beş yüz iki bin yeni iştirak olmuş. altı bin tane yeni partner varmış.
altı bin yeni partner var. Flomor hala partner değil.
<laughs>
Evet.
Oğlum adamla niye dalga geçiyorsun amına?
Ayıp oldu.
Horse... Beyler eldiven yok. Ne iş?
O.
Ne iş burada?
Bir komplo var.
Evet burada en iyi yayıncılar Kayı olmuş bu sene.
Hayır hayır hayır. Kuzey Amer Kuzey Amerika'da sanırım o sadece. Genel mi yoksa?
Kanka geneldir bu.
Hasan abi var işte.
Ama bölgelere bölüyor.
Hayır, Kuzey Amerika
Yok bir dakika.
Bölgelere bölüyor.
Yok bu Summit olamaz büyük ihtimal. Summit'in izlenmeleri o kadar eskisi gibi değil. Büyük ihtimalle bu ülkelere göre evet.
Evet.
Yani o Amerika bölgesinin galiba en fazla Aynen.
Kuzey Amerika'da Kayı.
Kayı, Ben neredeyim beyler?
Eray'a bak bakayım.
Ne iş?
Sen
Kanka sen Avrupa'dasın.
Eray, Şu, şurada iki tane Türk var ha.
Avrupa'ya in bakayım.
Avrupa'da Eray var bu arada. Birinci sırada.
Avrupa'da... Bura nere? Ha, bura İspanya. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu İspanyollar falan chat. Ben e, YouTube'la oğlum bak siktir edin İngilizceyi İngilizceyi tamam mı? Gidin İspanyol bir YouTuber olun. Adamların videoları yirmi milyon otuz milyon izleniyor oyun videoları. Sana bir şey söyleyeyim mi? Paranın amını götünü yani özür dilerim ama bak öyle böyle dur. Bekle. Açacağım hatta.
Rami İspanyolca öğren lan.
Fears of Faton Espanyol yazsam mesela çıkar mı? Ona porno şeyi gibi ama.
Ya, İspanyolca Minecraft çekecek amına koyayım abi.
Bak dur.
Ben bir İspanyolların pornolarını biliyorum.
Yo izlemiyor. <laughs> Yalan söylemişim. Lan bir tane adam var. Şu muydu? Bu galiba bu. Oğlum adamın her videosu on beş yirmi milyon izleniyor. Bu da değil.
Tamam kanka işte T R N S Batur
Eray tamam kanka. tamam kanka.
O zaman ben yalan söylüyorum.
Yalan söylemişsin.
Kanka
Biz izleniyormuş.
Olur, insanın gözü yamışır bir şey
İngilizce daha epik ki.
Biz izleniyormuş gibi yaparız.
olur.
Sen dert etme.
Oha otuz milyon izleniyorlar yuh.
Oha yüz elli bin.
Lan geri zekalı gördüm.
Oo.
Oo.
Kanka bu da iki milyon.
Kanka popülere bassana bari.
Ya chat bir tane adam vardı. Siz bir otuz kırk kimdi o? Siz biliyorsunuz amına koyayım onu kesin.
Elraenn.
Ya hayır milyon diyorum milyon YouTube'da YouTube'da ya.
Al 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 al.
Şey mi kanka, Ne?
Bekle dur yok buldum. Lan ben senin kimi dediğini anladım.
he, He he bu bu İspanyol değil mi bu? Bu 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 bu.
üç yıl önce atmıştı adam video en son yüklemesini.
Oha! Let's play Español cabrón, hola cabrón ese.
Ya aptal piç karısı.
Eray.
Bak sana diyorum ki Fears of Faton'la gördüm diyorum. Niye yalan söyleyeyim size? Aptal
Oh yes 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 cabrón cabrón.
Tamam Popüler görüntülenme sayısı yapsana şunu.
Öyle mi yapalım?
Lan tıkla bir.
Görüntülen.
Sen mal mısın?
Oo.
Kanaldan tıkla, kanaldan.
Oo on milyon.
Oo. Cabron si si.
Ya siktirin gidin. Ananı sikeyim. Nasıl lan?
C C mi?
Arapça lan.
Ne iş? on Ne iş?
lira. Nasıl konuşuyor?
Vay vay vay. Neyse hocam.
Arapça değil oğlum bu.
Ümit Özdağ'ın favori kanalı.
Bizdeki güce yetişemezler. Bas popülere.
Ne yapacağım lan?
Sikmiş.
Aynen öyle.
Türkçe öğrenin hocam, Türkçe.
Twitch'in tüm zamanların izlenme rekoru İbai'de mi? Oğlum dur o zaman klasik bak Twitter tayfa gibi. Oğlum batmaz şeyler amına koyayım bunlar ya.
<laughs> All time Peak Viewers nasıl üç buçuk milyon oğlum?
Allah Allah böyle izlenme. Bu bir tane bir futbol maçı mı bir şey mi?
Turnuva-
Ne yayınlamıştı o?
Ha,
o
Boks maçı mı vardı?
doğru, o değil mi?
Abi bu İspanyollar niye izleniyor bu kadar ya? Hocam bu e, nerenin yayıncıları bunlar anlamadım ha. Ha Latin Amerika.
Latin Amerika, kanka.
Latin Amerika.
Vallahi ben bunları tanımıyorum şimdi. Buradaki abileri tanıyorum ama bunları tanımıyorum. Var mı aranızda?
Burada bir Goles var.
Yok.
Yok.
Gol.
Pasifik'e gel abi.
Pasif tanımıyorum.
Asya.
Tanımıyorum.
Okyanus değil mi bura?
O Avrupa Avrupa'da benim. Ya hadi lan orada sikerim şimdi.
<laughs>
Ben neredeyim lan? Allah Allah.
Oğlum.
Bu abi tanıyan var mı Juan abi? Şey mi bu? Belki Juan tayfadan mı bu? Kim bu?
Evet evet.
Ya oğlum bir söylesene tane-
Barış Biren ekipten.
Tanımıyorum ki.
Lan üstüne gidebiliyorum.
Abi niye mesela Türkiye'ye özel yapmamışsınız buraya? Niye böyle bir şey?
Avrupa'da işte.
Ayıp, ayıp edilmiş.
Bana ne?
Ya Türkiye'de yetkili var da sanki burada yapmayı unuttu.
Bana ne? Var. Ben can destekle şey yaptım.
Var bu arada destek geldi.
Konuştum. Allah Allah. Kike geçiyoruz o zaman.
Ayıp.
Baba siz de bir durun amına hemen bir yere geçiyorsunuz ya. Bu ne hocam?
Yayın platformu açsak ki bir tane.
Ee, sizin sizden gelenler bunlar. İzlenen saat üç yüz kırk bir saat izlemiş beni.
Beşinci yayıncı niye boş?
varım. beş izlememiş adam.
Ban yemiş. Yo ban yemiş hayır.
Öyle mi?
İzlediği kanaldan ban yemiş.
O büyük ihtimal Ekrem abi o zaman o.
Evet.
<laughs>
Ekrem abi ban yedi mi Twitch'ten? Yedi. Tamam Ekrem abi o.
<laughs>
Vallahi Ekrem abi izlemiş çocuk. Bakalım.
Eray sırayla bize baksana.
Ee, ben varım. Elrem var. Hobbit. Bu nasıl bir ekip amına?
Kendine müzisyen nasıl var ya?
Ben varım, Elrem var, Hobbit Emo var. Bu nasıl bir üçlü ilk baştaki? Devam edelim.
Kendine müzisyen ne alaka ama abi?
Kendine müzisyen ne alaka harbiden ya? Ben, Rayne, Sercan Hurma, Elraenn, Ebonivon. Oğlum, oğlum bir şey söyleyeyim mi? Ebo var ya özeni ya beyler. Aynı ya. Görüyorsunuz mu? Şşş.
Ne diyorsun ya?
Baba.
Benziyorlar ha.
Alakam yok.
Kanka seni hep Elraenn'i izleyenler izliyor. Seni harbi karıştırıyorlar mı acaba? Birkaç geliyor ya.
Harbiden amına koyayım. Bazıları geliyor, "Aa, Elraenn abi hoş geldin. İyi yayınlar" falan diye. Harbi benziyorsun tabii tip olarak da yani.
Tabii sen de biraz mavi gözlü saçın uzun olsa, zayıf
Aynen
abi.
olsan.
Bu ne abi? Ben, Baran, Rami.
Kadroya bir bak ya.
İkinci sıradayım ya bir de.
Yani hadi Abicim şu iki iki üç ne amına koyayım ya kanka.
Niye durdun amına koyayım?
Lan bari birini seç amına koyayım ya. Devam edelim. Ben sana bakmış mıydım Samet Akman?
Baktın ya oğlum.
Baktın.
Ben iyice var ya yaşlandım beyler ha. Harbi diyorum size. Ben
Fotoğrafa bak.
Oğlum asıl bu nasıl bir kadro?
Ben Ebonivon, Tokdir, Tolu konsol oyun. Oğlum sen hasta mısın lan?
<laughs> Bu ne?
Bu nasıl nasıl bir tayfa oğlum bu?
Kullandığı emotlara baksana, Eray Sev var amına koyayım.
Allah Allah. Bakalım. Bu ne oğlum? Ayberk Babur istilası altında Twitch.
Kanka o ne amına koyayım?
Ben, Enes Buğra Eren, Ebonivon, Eleren, Gökhan Öner.
Oğlum Eray çok az giriyorlar lan Twitch'e. Benim iki bin sekiz yüz saati falan var.
Benim üç bin yedi yüz amına koyayım.
Ya kardeşim. Sence insanların seninle aynı sahada olabilir mi?
Senin işin bu amına koyayım ya.
Mal mısın Sen
Yayıncısın ya amına koyayım.
Kanka ne bileyim amına koyayım.
Bunu ne kanka, karşı galaksiden falan mı çektin? Bu niye böyle gelmiş bu?
X'i mi lan o?
Ben
Telefondan S S almış olabilir mi?
Yok, Çin'de yaşıyor.
Anlamadım ki. Neyse dur. Ben, İbo, Kemo, Eleren. Beşinci bir Ekrem abi büyük ihtimalle.
Ekrem abi.
Diye düşünüyorum. Bakalım. Ben Burak oyunda Jarin, Jirox.
O E, e, Ekrem
Ekrem abi.
Evet.
Ankara'da Erol.
Chat'in acaba arada kafası falan mı karışıyor amına koyayım? Anlamadım ki yani hani. Devam edelim. Ben Fitucun, Eleren, Mizo, İbo.
Kanka P P'ye baksana.
Bizimkilerin P P'lerine bir baksana
<laughs>
Niyazi.
ya. Vallahi billahi. Devam edelim. <laughs> Ben Hype, Efe, Jirox, Sercan. Bu ne kanka?
Eromini değil mi bu?
Hayır bu, bu, bu nasıl favori ifade ya bu?
Bu Baran ne? Baran Pride galiba GIF.
on K derken on bin saat izlemiş adam.
Ne ya?
Oha,
Kanka biz ona baktık, böyle bir şeyin ihtimali yok kanka.
ya.
üç yüz doksan gün falan yapıyor.
ihtimal-
Ben Ee, İbo, Elraenn, Rayne, Tolu.
Ama yok gerçek.
Tamam.
Lan chat'e niye atıyorsunuz oğlum? Ben
Chat'e atmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar chat'e link atamıyorsunuz.
Discord video fotoğrafları atın.
Ben benimkini yayın özele attım.
Discord'a S atsanız oğlum.
Eray.
Tamam bakacağım. Daha kim varmış?
D C S atın.
Ben, Visusu var. Eleren, Order, Purple, Bixi varmış.
Bu link listenin linkini atsana.
Hadi bakalım. Gönlü zengin bir kullanıcıymış. Sanırım gönlü zengin kullanıcılar para atan mı oluyor?
Galiba.
Öyledir herhalde.
Öyle deyince de bir garip anlaşılıyor ama.
Ben, Sercan, Hobbit ama bu adam bizim ekip dışında birine çıkmamış. Helal. Böyle adamlara ee, şey vermek lazım. Rol vermek lazım. Bu adam bizim ekipten çıkmıyor hocam. Bakalım. Ben Kemik Suarez ne demek ya? İbo,
Türkçe'ye çevirmiş.
Hayır, Türkçe'ye çevirmiş. Ben değiştirmiş.
Kanka Türkçe'ye çevirmiş.
Emir. Son beş tane daha bakıyorum. Ben, İbo, Eleren, Rane, Combat, R'ye. Combat R şey miydi? Valorant oynayan abi miydi? Yanlış mı hatırlıyorum?
Eski Wolf Team'ci.
Evet.
Değil mi? Tamam.
Valorant.
F F'de diye biliyorum.
Tamam okey. İyi, insanlar en azından tanıyorum amına. Sonra yarın bir gün ayıp olmaz, bir yerde şey olmazsak. Ee, videoyun ben, Ebo, Jarin, Seylo. Yalnız videoyun ben, Ebo, Jarin çok değişik bir dörtlü. Vallahi billahi bak. Çok hani garibime, garibime gitti yani şu an. Ben, Unlost, İbo, Hobbit Emo, Sercan. Buraya Unlost nasıl dahil oldu mesela? Onu anlamadım ben.
C S ikidir ya. Belki.
Konuşkan sohbetçiymiş bu arada kendisi.
yedi bin mesajı var.
Ben yarın falan sakın beni yakından falan çekmeyin baba. Her yerde gidip kullanıyorlar ya. Allah Allah. Bakalım buraya da. Ben, Jaren abi, Eleren abi, Jurox abi, Ryan abi. Güzel. Yine bir benim.
Bu ne kanka?
altı yüz yetmiş beş saat izlemiş. İyi mi lan?
Yani normal.
Yani iyi.
İyi mi? İyi, iyi.
Bence ortalama şu an altı yüz yedi saat ortalama.
Bence de ortalama.
Ben seni bin saat izlemişim.
Ama arkadaş galiba okuyan birisi iki, iki bin yirmi dört M S Ö konuları dediğine göre çalışan birisi.
Mer Bu Mert'in mi kim mi? Mert Barış'ı izlemiş. Sercan Zurna.
Okey.
Oo.
Oo Mert bozmuş.
Oo,
Mert var ya ağır çöküş amına koyayım.
Ogi'yi izlemiş.
Mert, senin psikolojik desteğe ihtiyacın varsa halledebilirim. Yani en çok Barış Y T B ve izlemi, izleyip Flomor'un listede üçüncü olması bana garip geldi, bilmiyorum.
Bu arada bir şey değil, ben onu söyleyeyim dostum.
Eray nasıl beş
Baran da e, bizim ekibin köpeği olmuş.
Kanka mesajıma baksana, gönderilen sohbet mesajıma.
Nerede?
Sağ.
yirmi altı bin mesajı var.
Abi girilen gün sayısı yanlış mı?
Olabilir.
Sadece iki bin yirmi üçü kapsamıyor o zaman.
Ha.
Baksana benimkine de.
Bakayım.
Benim üç yüz altmış altı amına.
yirmi altı binin beş bini chatle kavga amına koyayım.
Ka Kaf, ben, Bone, Sercan, Barış.
Ben Bu istatistiğe göre çalışmıyorum kanka. Haberin olsun.
Ayberk Şişkosu'na bakalım. Ben, Sercan, Vıtıcın, Hobbit'e Barış Y T B.
Yukarılarda.
Oy amına koyayım.
Aram bu arada bir tek benim listemde varsın, onu fark ettin mi?
Benimkine de bak dostum.
Çünkü yayınlarıma bir tek sen geliyorsun kardeşim.
Oğlum bizim şey nerede bu? Hmm, kelle paçacı Hobbitemo nerede bizim? Bu ne ya? Alp niye bunu atmış buraya?
Bilgisayarıyla uğraşıyor.
Ne? Sen bana tokat atarsın ha?